Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bakın. Evet. Bakın böyle çıkıyoruz. Çok güzel değil mi? Dur gelelim lan. Allah. Arkadaşlar. Oğlum burası mükemmel ha. Oğlum burası gerçekten mükemmel. Ay yeni yatak yaptım ama. Harbiden yeni yatak yaptık. Aa, şey arkadaşlar. Arkadaşlar şey video çektiğimde ışık ışığı açamıyorum. Arkadaşlar arkadaşlar gördünüz mü? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Oh. O arkadaşlar sonunda. Arkadaşlar vallahi. Dur lan kameraya ne yaptım? Kamera yamuldu lan. Lan kamera. Arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi. Çok güzel. Ne? Lan. Oha üç tane şey nasıl? Arkadaşlar dur bekleyin. Düzeltmeye çalışıyorum. Çok arası yakalaşı. Manyak şey. Oh. Oh, yeah. Oh hey. Arkadaşlar. Özür dileriz. Kamera mı bozuldu ama? Açılabilir arkadaşlar. Dur şimdi tıkıyoruz. Oha tıkıyorduk. Tıkladık. Tıkladık. Lan tıkladık. Şuraya tıkladık. Arkadaşlar. Bakın. Geçiş. Geçiş portalı mı lan amına? Oha burası güzel. Güzel oldu lan. Arkadaşlar şimdi itiyoruz. Kafam itiyorum ayrıca. Tamam bu kadar yeter. Arkadaşlar yeni evim ama mükemmel ha. <laughs> Anneannem ne diyor arkadaşlar? Oğlum yedi seviye olmuş amına satayım. Arkadaşlar dur tuvaletimizi yapıyoruz. Gelip tuvaletimizi yapacağız.
Arkadaşlar tuvaletimizi yapıyoruz. Yukarıya kaldırdım. Tuvaletimizi yapıyoruz arkadaşlar. Duyuyor musunuz sesi? O benim çişimin sesi. Çiş yaparken. Bu arada osurdum, fark ettiniz mi? Bu arada yeni video açacağım ya. Arkadaşlar bak. Ne Ne like atan. Tamam. Anne bak sen yeni, yeni yer yaptım kendime. Gel be.
Bir dakika oğlum.
Arkadaşlar bakın. Namaz kılıyor anne. Arkadaşlar ama burası çok güzel oldu değil mi? Arkadaşlar lütfen like atın, bakın size göster. Bakın böyle bir şey. Bakın böyle. İsmi mağara gibi oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum burası mükemmel. Neredesin? Hiç korkmadım.
Ama bu yastığı çıkar bak, bakalım mı birbirimize?
Yok. Bak hadi. Yatak yaptım.
Ben de deneyebilir miyim?
Ay iki kişilik. Bak.
Deneyeyim.
Burada da iki kişilik.